Karmaşık bir kişiliğiniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama bilimsel olarak sadece 5 faktörden oluşuyorsunuz. 59 saniye 5 faktörlü kişilik kuramını sunar. Uzun zaman boyunca insan kişiliğini sınıflandırmak psikologların çalışma konusu olmuştur. Zaman içinde ortaya birçok kuram atılmış olsa da sonuçta sürekli tekrar eden 5 faktör keşfedilmiştir. Bu faktörlere 5 büyük yani Big Five adı verilmiştir. Sırasıyla anlatayım. Deneyime açıklık. Buradaki skorunuz yüksekse yaratıcı ve yeni keşiflere açıksınız demektir. Düşükse daha geleneksel biri olmanız muhtemel. Sorumluluk. Çalışkan ve güvenilir kişilerin burada yüksek puan alması beklenir. Düşük puan alan biri işleri yapmayı erteleyebilir. Dışa dönüklük. Yüksek puan alanlar kolayca arkadaş edinir, girişkendir ve genellikle oldukça neşelidirler. Bu insanları uzaktan fark edebilirsiniz. Düşük puan alanlar daha sessiz ve içe dönük olma eğilimindedir ve insanların etrafında olmaya katlanamazlar. Uyumluluk. Uyumluluk düzeyi yüksek olan kişiler daha işbirlikçi olma eğilimindeyken uyumluluk puanı düşük olan kişiler daha rekabetçi ve hatta bazen manipülatiftir. Son olarak nevrotiklik. Bu faktörde yüksek puan alanların kaygılı, öfkeli, depresif, dürtüsel ve kırılgan olmaları muhtemel. Düşük puan alanlar ise sakin, kararlı ve stresli durumlar karşısında kontrollü tepkiler verir. Eğer sonuçlarınızı inceleyip bir analiz yapmamı isterseniz biodaki linkten test çözüp sonuçları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. 59 saniye sundu.